Selam dostlar, nasıl, kim, neden derken sekiz bölümlük Türk dizi sektörü için bambaşka kapılar açan harika bir diziyi bu akşam bitirdik. Dizi ile ilgili herkesin elbet bir yorumu olacak. Kimileri çok beğenecek, kimilerimizin de belki ağır eleştirileri. Benim için şu an sizlere bu videoyu hazırlarken hissettiğim duygular nasıl anlatmalı, dizinin sonu nasıldı ya da katil kimmiş meselesi değil aslında. Hani yolun kendisi güzeldi çünkü. Sahneler, atmosfer, müzikler son sahneye kadar mükemmeldi. Belki bazı bölümlerde heyecan düşük, diyaloglar az falan diye serzenişler oldu. Belki benim de. Ama sekiz bölümde dizinin tamamına yayılan o kalite, her bölümün her sahnesine verilen emek bir kere bile azalmadı ki bu bile bir iki bölüme büyük paralar ve emek verip sonraki bölümlerde bayağılaşan yapımlardan ayırmaya yetti Alef'i. Şimdi kendime birazcık övgüde bulunayım. Bir önceki videoda katil ile ilgili tespitimi size kısaca göstereyim. Valla neredeyse tam on ikiden vurmuşum. Yeni birisi daha var bence. Bu kişi yanan zaviyeden kurtulan bir evsiz ya da evsizlerin ve zaviyenin yakılmasının intikamını almak isteyen aykırı diye bahsedilen tarikatın bir mensubu olabilir mi? altıncı bölümün sonunda hatırlarsınız el yanık bir karakter vardı. Katilimiz bu bölüme kadar hiç bahsetmediğimiz, üzerine konuşmadığımız sürpriz biri çıkabilir yani. Yorumlarda arkadaşlarla bayağı bir beyin fırtınası yapmıştık ve önceki bölümlerde Yaşar'ın kolyesi ve eski eş meselesi herkesin dikkatini çekmişti ve genel eğilim Güneş'in yaşadığı ve katilin olabileceği üzerineydi. Senaristlerin izleyiciyi yöneltmek istediği nokta oydu ve başardılar. Ama her yorumda belirtmiştim mutlaka ters köşeye yatıracaklar diye ve öyle oldu. Ama eşcinsellikle ilgili hiçbir ipucu vermediler. O yüzden işin içinde bir gönül ilişkisi olacağı da aklımıza gelmedi. Dizinin eksik kalan tarafı sekiz bölüm boyunca birçok kez mistik ya da metafizik yönüne dem vuruldu ama çok da karşılaşmadık sanki bu yönüyle. Son sahnede nasıl diyeyim Kemal Komiser'in ölüleri demek gerekir belki ya da tekkede yaşanan yangının yıllar sonra tekrar etmesi gibi ilginç olaylar vardı ancak reenkarnasyona kadar gideceğini düşünen izleyiciler bile vardı. Onlar için eksik kaldı sanırım. Yaşar Hoca hepimiz için şüpheliler arasındaydı ve şaşırtmadı bizi. Sırları olduğunu da biliyorduk. Ancak katilin kim olduğunu tahmin etmesinden sonra hala söylememiş olması onu fena batırdı desek yeridir. Ah Settar komiser, sanırım bu dünyada artık huzur bulacağı bir an olmayacaktı. Kurtuluş gibi mi oldu sanki? Üzüldüm ama yine de. Ben biraz kafayı koyacağım, aklınızda yer edinecek sanırım. Bu dizide tek anlam veremediğim, neden böyle bir karakter yaratma gereği duyduklarını çözemediğim, tamamen gereksiz bir kişi varsa o da emniyet müdürü. Adam sekiz bölüm boyunca sadece bağırdı ya da küfretti. Gelelim herkesi etkileyen final sahnesine. Ürperticiydi aslında. O gülüşte sanki biraz huzur, biraz delilik ve dizide hep söz edilen gizem vardı. Ve o beş on saniyeye çok şey sığdırmışlar. Kemal komiseri ölüleriyle baş başa bıraktık sanki. Ve ilginç bir şekilde katili aslında altı ay önce Alef'in ilk çekimlerine başlandığında hazırladığım videoda oyuncu kadrosunu tanıtırken saymışım. Erdem Kaynarca, Katil ararken aslında <laughs> önümdeymiş. Eleştirdiğimiz yönleri elbette olacak dizinin ama ben bir izleyici olarak güzel bir diziyi bitirdim diyebiliyorum bu akşam. Kenan abim de en kısa zamanda yeni projelerde görmeyi umuyorum ve yakın zamanda baba olacağı haberi de yansıdı. Tebrik ediyorum ve sağlıklı bir şekilde bebeklerini kucaklarına almalarını diliyorum. Dostlarım sekiz bölüm boyunca destek olan, beğenen, yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. bin altı yüz aboneye ulaştık. YouTube için küçük, benim için büyük bir adım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.